Merhaba sevgili dostlar, haftanın gündemiyle karşınızdayım. Bu hafta dünyada ve Türkiye'de gerçekten çok olağanüstü gelişmeler oldu ve sanıyorum önümüzdeki dönem bölgeyi, dünyayı ve Türkiye'yi etkileyecektir. Ben ama bunları konuşmayacağım. Çünkü yarın Adnan Tekşen'le birlikte bunları etraflıca konuşacağız, ele alacağız. O programı kaçırmayın. Bence güzel bir program olacak. Dünyanın yeni aldığı şekil üzerine epeyce konuşacağız. Ben daha çok Filistin ve Gazze üzerine konuşmak istiyorum. Burada dünyanın Filistin'e bakışında değişen rolleri, Türkiye'de değişen rolleri biraz ele alalım istiyorum. Baktığımızda geçen hafta Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nun gündemi Filistin'di. Özellikle liderliğini Fransa Cumhurbaşkanı Macron'un yaptığı bir süreç vardı. Dünya liderleri arka arkaya Filistin'i devlet olarak tanıdılar. Kimler tanıdılar? İşte Fransa, İngiltere, Kanada, Portekiz, Belçika, Lüksemburg gibi ülkeler tanıdı. Daha başkaları da var. Japonya'da tanıyacağını duyurdu, ilan etti. Bu bence çok iyi bir gelişme. Bunun ötesinde başka şeyler de oldu. Mesela şimdi Gazze'ye dayanışma için Sumut filosu yola çıkmıştı Tunus'tan. Buna doğal olarak İsrailliler, doğal diyorum çünkü her zaman böyle yapıyorlar, saldırdılar. Saldırıya hazır olduklarını, engelleyeceklerine dair pek çok işaret verdi. Ama buna karşılık İspanya ve İtalya harekete geçti. Her iki ülkenin başbakanları askeri gemilerini seferber ettiler ve filoyu koruyacaklarını ilan ettiler. Yunanistan eksik kalmadı. Yunanistan Dışişleri Bakanı da derhal bir açıklama yaptı. Girit ve bizim deniz bölgemizde saldırı olmayacak, biz askeri gücümüzle koruyacağız dedi. Ayrıca İsrail'e de bilgi verdik ki bu filoda, Sumut filosunun içerisinde Yunan vatandaşları da var. Onların dokunulmazlığını dikkate almalarını, onlara bir zarar vermemeleri konusunda uyardık dedi. Dolayısıyla bu da önemli bir gelişmeydi. Şimdi Birleşmiş Milletler'de Erdoğan da görüştü, konuştu. Erdoğan bazı fotoğraflar söyledi, gösterdi orada genel kurula. Bir soykırımdan söz etti. Gazze'de İsrail'in gerçekleştirdiği ve bunun örneklerini takdim etti. Artık sonuna kadar Filistin'in ve Gazze'nin yanında ve arkasında olacağını söyledi. Ama sonra ne yaptı? Gitti sorunun çözümü için, sorunun kaynağı olan Trump'la çözmek için masaya oturdu. Bazı İslam ülkeleri ve bölge ülkeleriyle birlikte bir toplantı yaptılar. Toplantıya dair etraflıca bir açıklama yapılmadı. Ama sorunun çözüleceğine dair olumlu bir toplantı olduğunu söylediler. Erdoğan da bu konuda görüş beyan etti.
Trump da zaten iştiyakla, şevkle böyle bir toplantının çok başarılı olduğunu ifade etti. Genel kurulda konuşan hemen herkes Hamas'ın bir terör örgütü olduğunu söyledi. Netanyahu'yu hedef alırken, eleştirirken Hamas'ı da hedefine koydular. Erdoğan öyle yapmadı. Erdoğan tam tersi bir direniş örgütüdür, terör örgütü değildir Hamas diyerek sahip çıktı. Ama genel kurulda Filistin'i temsil eden hiç kimse yoktu. Çünkü ABD Abbas'a vize vermedi ve diğer sözcülere, temsilcilere de vize vermediği için bizzat gelip Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda konuşamadılar. Ama Abbas daha sonra videoyla bağlandı genel kurula ve seslendi. Orada dedi ki Hamas diye bir örgüt yok artık. Onlar tükendi ve bitti. Bundan sonra Gazze'de Hamas olmayacak. Eğer siz Filistin'i tanırsanız, Gazze'de de barışı sağlarsanız, orada bir istikrar sağlanırsa ben söz veriyorum bir yıl içerisinde hem başkanlık hem parlamento seçimleri gerçekleştirilecek bir, biz zaten İsrail'i devlet olarak tanıyoruz diye bir açıklamada bulundu ve Hamas'ı yok saydı. Tıpkı Batılı liderlerin Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda ifade ettikleri gibi. Buraya nasıl gelindi? Aslında bu önemli bir nokta. Çünkü Batı'da İsrail'de Gazze'ye saldırı başladığında önce Hamas'ın saldırısının karşılığında Hamas'a bir tepki oluştu. Niye böyle saldırdı diye bir itiraz oluştu. Ama arkasından İsrail'in ölçüsüz ve çok soykırıma dönük bir eyleminin ve saldırılarının istikrarlı bir şekilde devam etmesi karşısında kamuoylarında, dünya kamuoylarında büyük bir reaksiyon oluştu. Amerika, Kanada, İngiltere, Fransa, İtalya olmak üzere, başta olmak üzere Avrupa'nın pek çok ülkelerinde, hatta Asya ülkelerinde, Malezya'da, Endonezya'da kitle gösterileri oldu. Üniversiteler harekete geçti ve bunun bir soykırım olduğunu, Gazze'ye sahip çıktıklarını dile getirdiler. Bu gösterilerin arkası kesilmedi. İşte starlar, sanatçılar şarkılar söylediler. Bunlarla ilgili meydanlarda toplantılar yapıldı ve bu iktidarları etkiledi. Devlet başkanlarını etkiledi. Çok İsrail yanlısı olmalarına rağmen bir takım yaptırımlar uygulamak zorunda kaldılar. İtiraz ettiler. Yüksek sesle Netanyahu'yu eleştirdiler. Çok fazla eyleme geçmediler. Ama neticede Filistin devletini tanımış olmaları da önemli bir adım ve bu kamuoyunun rüzgarıyla büyük oranda birleşti. Şimdi Türkiye'de durum nasıl oldu? Türkiye benim de gençlik yıllarımda 68'de başlayan, ben 78 kuşağındanım, 78'de süren bir süreçte tüm sol örgütleri FKÖ ile kardeşti. Onları destekliyordu, savunuyordu. Bütün konularında, gündemlerinde bir Filistin meselesi var idi. PKK dahil pek çok silahlı örgütün militanları gidip eğitim gördüler bu FKÖ'nün kamplarında, Beka Vadisi'nde, işte Filistin Kurtuluş Örgütü'nün var olduğu, kendi varlığını sürdürdüğü, nerede kamp var ise bu tür eğitim veren oralara gitti. Hemen her sol örgütün, her sivil toplum örgütünün tanıdığı bir Filistinli vardı. FKÖ ile bir ilişkisi var idi. Silahlı olsun ya da olmasın, orada eğitim kampı görsün ya da eğitim kamplarına katılsın ya da katılmasın. Bizim de etrafımızda, benim de etrafımda çok sayıda Filistinli arkadaşımız vardı. Biz onlarla sürekli temas içerisindeydik ve onlar bizim toplantılara gelirler. Biz onları sürekli dinler idik. O dönemde İslamcı kesim ve ülkücüler Filistin meselesiyle dertleniyorlardı ama harekete geçmiyorlardı. Sokağa çıkmıyorlardı. Sokağa çıkan, mitingler yapan sol kesimdi. 12 Eylül'den sonra işler biraz değişmeye başladı. Özellikle 90'lardan sonra tablo tam tersine dönüştü. Sol evet Filistin'de dertlenmeye devam etti ama Filistin davasına sahip çıkan İslamcılar oldu. Onlar büyük bir iştiyakla ve sonuna kadar büyük mitingler de düzenleyerek Filistin davasına sahip çıktılar ve sokaklarda dillendirdiler. Hemen her toplantılarında bunu dile getirdiler. Hatta işte o dönemin SHP'si ve sol kesimi Orta Doğu'dan bize ne, biz Batı'yla bütünleşmeliyiz, biz niye ilgilendiriyor Orta Doğu edasında tutum alırken İslamcı kesim tam tersi, bizim kıblemiz Orta Doğu'dur, dönüşeceğimiz yüzü, baktığımız yüz orasıdır, Batı emperyalistler bizi böldüler, parçaladılar deyip buna itiraz ettiler, karşı çıktılar ve davaya sahip çıktılar. Şimdi baktığımızda roller yeniden değişmeye başlamış gibi gözüküyor. Türkiye'de bu saldırılar, İsrail'in saldırılarından sonra, işte soykırıma dayanan saldırılarından sonra sağ kesim, İslamcılar çok fazla bir şey yapamadı. Çünkü iktidar izin vermedi. Kendi kontrolünün dışındaki mitinglere müdahale etti, yaptırtmadı, yapılmasına pek imkan tanımadı. Yavaş yavaş kamuoyunda, dünya kamuoyunda, Avrupa'da öfke seli yükselince, İsrail'in zulmü dillendirilince ve bir soykırım uyguladığı ifade edilince sol biraz biraz sahip çıkmaya başladı. Özellikle CHP öne çıktı ve Filistin davasının yeniden meydanlarda savunucusu durumuna dönüştü birdenbire. Özgür Özel ve İmamoğlu ikilisi en sonunda İstanbul'da çarşamba günü bir Filistin'e dayanışma mitingi gerçekleştirdiler. Başarılı geçti. Ben katılmadım gerçi ama izlenimler başarılı olduğunu gösteriyor. Geldiğimiz noktada şunu görüyoruz. Erdoğan sorunu çözmek için sorunu üreten kaynaklarla birlikte hareket ediyor ve çözmeye çalışıyor. Yani Trump'la oturuyor, Trump'la birlikte sorunu çözmek için çaba harcıyor.
Oysa İsrail'deki ve Gazze'de yaşanan olayların kaynağı olmasa bile en büyük destekçisi ve uluslararası şemsiyesi Trump. Trump da sorunu çözmeye çalışıyor. Buna karşılık Devlet Bahçeli diyor ki İsrail ve Amerika ittifakı bizim aleyhimize çok zarar veriyor. Buna karşı biz durmalıyız, bu ittifakın karşısında olmalıyız. Hatta tam tersi bir başka ittifakı gündeme getirmeliyiz. Türkiye, Rusya ve Çin ittifakını gündeme getirmeliyiz. CHP ise tıpkı Avrupa'daki rüzgarla bir buluşmanın verdiği heyecanla onlarla aynı dalga boyunda olarak Filistin davasının yanında yer alıyor. Ve diyor ki biz bu filoya niçin güvenlik unsuru göndermiyoruz? Biz de gemilerimizi gönderelim. Eğer bunun için bir meclis toplanması gerekiyor ve oradan bir tezkere çıkması gerekiyorsa biz hazırız bu tezkereyi vermeye diye çağrıda bulunuyor. Sanki roller yeniden değişmiş gibi gözüküyor. Evet, İslamcılar, ülkücüler Filistin davasıyla büyük oranda dertleniyorlar ama sokağa çıkıp haykıran, bağıran ve mücadele eden sol kesim dertlenmenin ötesinde öfkelenip sokakta bu öfkesini dile getiriyor ve mücadele ediyor. Sanıyorum roller büyük oranda değişti. Dünyada değişen şeyleri de yarın Adnan Tekşen'le konuşacağız. Yarın tekrar buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.